Hepinize merhaba arkadaşlar. Avokado Kız kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bakın şu anda bir tane sürprizim var ama o sürprizi size söylemeyeceğim. Bakın böyle bir tane bisiklet var. Arkasında da bu fırça var. Toz alıyor bebeklerin yerleri. Gözükmüyor. İşte orada duruyor şu tülün arkasında. Bu aslında düğün arabası. Düğünde mi ne vermişler? De böyle bir bebeğim var. Bu bebeğin adına siz koyun. Değil mi arkadaşlar? Evet. Burada dursun. Kenara koyalım. Allah düştü. Allah düştü. Bir tane de burada bir Barbie var. Bu da isimsiz. Buna da isim bekliyorum arkadaşlar. Barbie'nin adı şu olsun. Bu bebeğe şimdilik kıvırcık saçlı diyelim. Kıvırcık saçlı bebeğin adı şu şu olsun değil. Barbie bebeğin adı da şu şu olsun deyin. Bu üstünü biz yapmıştık arkadaşlar. Ne kadar güzel bakın. Kenara koyalım. Evet arkadaşlar, bir de böyle bir penguen diyorum ya. Kutup ayımız var. Bu kutup ayımız da çok tatlı. Evet, şimdi sürprize geçiyorum. Bakar mısınız? Acaba içinden ne çıkacak? Burada ayakkabı yazıyor ama ayakkabıya bakmayın. Tamam. Hadi şimdi size bir kışan yorumlar yazmanız için bir iki dakika veriyorum. Bir. Yani şu anda 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, bitti. Şimdi açıyorum arkadaşlar, bakın. Böyle bir paket çıktı. Acaba bu paketin içinden ne çıkacak? Hala şansınız var. Tada! Miniş çıktı, miniş arkadaşlarım. Bakın kaplumbağa, bir tane tavşan, bir tane köpek, bir tane kedi, bir tane bu domuz galiba, bir tane de ceylan mı? Bunun ismini sizden bekliyorum. Ve bunun ismini, bu ikisinin ismini bekliyorum. Bu da biraz dura dura tozlanmış. Hadi arkadaşlar açalım.
Hep de bunun videosunu çekmek istemiştim arkadaşlar. İnşallah çok abonesi olur. İnşallah. İnşallah çok beğenisi olur. Ve orada abone olmayanlar, like atmayanlar, zil butonunu açmayanlar var. Yani bildirimleri açmayanlar var. Onları hemen açın. Biz bakıyorum. Yaptım. Teşekkürler arkadaşım benim. Evet, açıyoruz. Yes, bunu çok istiyordum ben zaten. Arka plan çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız arka plana? Şu an ağaçlar var. Üzerleri karla kaplanmış. Burada da böyle bir ev var. Altı da çok güzel. Ben mutlaka bunu oyunlarda kullanırım. Böyle bir kaplumbağa var. Bu kaplumbağayı istiyordum. Bir tane arkadaşım vardı. İsmini söyleme izin verir mi bilmiyorum. Söylemeyeyim. İşte o arkadaşım dan ödünç almıştım. Sonra alacağım demiştim. Alınca sana vereceğim demiştim. Vermedim. Aldığım gün. Ve üzerinden birkaç gün sürmüştü. Hep istiyordum. Ve tamamdır. Bunu kenara koyalım. Böyle bir tavşan var. Çok tatlı. Yaşlı bir tavşan. Bakın. Kafası dönebiliyor. Bunun da kafası dönüyor. Bu LPS değil. Oh no, bu da LPS değil. Kötü gidiyoruz. Bir tane burada köpek var. Oh no, bu da LPS değil. Bak bunun da kafası dönüyor. Bakın arkadaşlar. Bu da yerde durabiliyor. Çok güzel. Bakın biraz, biraz tozlanmış. Biraz tozlanmış diyecektim. Konuşamadım arkadaşlar. Şöyle bunun tozlarını silelim. Tamam, siz o tozları görmeyin. Yeter. Dura dura tozlanmış. Bakın arkadaşlar. Yürüyen bir ceylan. Geyik. Bilmem adını siz yazın. Bir de böyle bir domuzumuz var galiba. Bunu da ne olduğunu yazın. Bu ikisinin ne olduğunu yazın. Tamam. Biri şu şu, biri de şu şu yazın.
Çok güzeller. İkisinin de kapısı dönüyor bu arada bakın. Bu da LPS değil. Kötü. Çok kötü. Ve bu da LPS değil. Arkadaşlar böyle bir şanssızlık olabilir mi? Niye hiçbir LPS değil? İnşallah bunun LPS olur. LPS yok. LPS'si yok. LPS'si yok. Çok üzüldüm arkadaşlar. Ve bunun da kafası dönebiliyor. Zaten minişlerin her zaman kafası dönüyor normalde. Bakın. İçinden 6 tane miniş çıktı. Bakın. Bir tane kaplumbağacık. Bir tane tavşancık. Bir tane ismini yazacağınız. Ben şu an domuz diyeyim. Buna neydi? Geyik diyeyim. Tozlanmış geyik. Tozunu sildim. Bir de böyle bir köpecik. Bir de kedi. Hiçbir LPS değil arkadaşlar. Boşu boşuna aldık. İnsanlar böyle eziyet olur mu ya? Yani arkadaşlar aldığınızda LPS'ini kontrol etmeniz lazım. İlla ki LPS olması lazım. Benim az LPS'li minişim var. Çok az. Bir tanesi böyle bir geyik. Bir tanesi böyle bir domuz. Bunun da yorumları yazacaksınız. Ve yazarken abone olacaksınız. Zil butonunu açacaksınız. Bir de ne olacak? Bildirimler. Orada abone olmayanlar. Abonelikten temin olmuştu, şimdi çıktı. Abone olacaksın. Abone olacaksın arkadaşım. Olacaksın ya. Aldın. Teşekkürler sana. Bakın böyle bir köpek. Bu arkadaşım da vardı. Böyle bir kedi. Tekrardan gösteriyorum. Boynu böyle turuncu. LPS Makarons TV diye bir kanal var. Biliyor musunuz? Bilmiyorum. O kanalda da işte sürekli miniş videosu çekiyordu. Bu miniş var mıdır bilmiyorum. Bu miniş vardı galiba. Onda. Bu miniş var mıdır bilmiyorum. Vardı galiba. Bu da vardı. Kaplumbağa da vardı galiba. Var mıydı bilmiyorum. Bu da vardı. Şu üçünün var mı olduğunu bilmiyorum. Bir sürü yeni minişler alıyor bir de. Çok güzel. Unutmayın, abone olup takip etmeniz lazım. Meryem Can, Sese Gel Çocuk, Dobişko TV, o kanal şu an Vak Vak TV, o da slime'lar yapıyor. Uzun makarna mıydı? Öyle kanallara, karşınıza çıkan kanallara abone olun, like atın.
Tabii videolarını izleyeceksiniz küfür yoksa. Benim videomda hiç küfür yoktur arkadaşlar. Ben zaten çocuğum, küfür edemem. Annem babam çok güzel. Arkadaşlar evet. Bir tane. 1, 2, 3, 4, 5. Tamı tamına 6 tane minişimiz var. Bir avuç kadar. Bir sürü. Evet arkadaşlar, bay bay. Vedaları hiç sevmem. Barbie sen veda yap. Ben vedaları sevmiyorum. Arkadaşlar bay bay. Size yine söylüyorum. Bu söylemişti. Size ben bir de söyleyeyim. Size bay bay. Avokado Kız kanalına abone olmayı unutmayın. Zil butonunu açmayı unutmayın. Like atmayı hiç unutmayın. Canlarım, can arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Oradaysanız haydi bir like atın. Bay bay. Bay bay. Kalp kırıldı. Ama ne oldu? Sonsuzluk oldu. Yani sizleri sonsuza kadar video atacağım. Sizi seveceğim. Canım arkadaşlar. Bye bye. Barbie'ciğim seni de seviyorum. Barbie'ye, bu kıza, bu ikisine, buna kıvırcık saçlı kıza diye yazacaksınız. Buna da Barbie'ye. Öyle isimlerini atacaksınız. Yorumlarda hep olacak. Arkadaşlar bay bay. Odalar ise.